Genelde yağan kar yağışı sonrası Beytüşşebap ilçesinde de etkisini gösterdi. Yaklaşık e, kar kalınlığının bir buçuk e, metre ulaştığı Beytüşşebap Ilıcak köyünde vatandaşlar Zümrüt Kaplıcası'na e, akın ediyor. Özellikle köylerden gelen vatandaşlar akşam saatlerine kadar e, Zümrüt Kaplıcası'nda e, şifalı olduğu için e, hem hasta olanlar geliyor hem de e, kış aylarının soğuklarına karşı e, eğlenmek için gelen vatandaşları görüyorsunuz şu an. Kameraman arkadaşımızın görmüş olduğu, göstermiş olduğu gibi şu an vatandaşlar burada e, gün boyu.
Herkese tavsiye ediyorum ilk önce. Şi, e, şifa açısından çok iyi, çok yararlıdır.
Özellikle cumartesi pazar günleri geliyorsunuz.
Evet, e, bazılarımız öğrenci oldukları için, bazıları da memur kısmı özellikle. Onun için cumartesi pazar pek yoğun oluyor. Pek bilgim yok ama romatizma galiba. Sağ.
Allah paralarından olanların razı olsun ki buraya bir yatırım.
Vallahi herkese tavsiye ederiz. Yani bu özellikle kış aylarında geliyoruz. Yani daha güzel, sıcaktır. Bir de çok şifalıdır. Yararları çoktur. Herkese tavsiye ederiz.